Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalındasınız. Bugünkü dersimizde maddenin halleri konusuna devam edeceğim. Bu TYT'de önemli bir konu. 9. sınıfların ise en son işleyeceğimiz önemli konularından bir tanesi. Dolayısıyla bu önemi yanında ayrıca da çok kolay bir konu. Çayınızı kahvenizi alıp rahat bir ortamda dinlemek size yetecektir. Herhangi bir kağıt kalem kullanmamıza gerek kalmayacak. Çünkü ilk öğretimde veya ortaokulda ya da ilkokulda bu bilgilerin yarısına yakınını gördüğünüz bilgiler size farklı gelmeyecek. Günlük yaşamda da tanık olduğunuz birçok maddeyi biz kimya ile birleştirmiş olacağız. Şimdi bu gördüğünüz dönüşüm çok tanıdığınız bir dönüşüm. Bir hatırlatmak istedim ben. Şimdi katıdan sıvıya geçerken katı erir, ısı alır ve erir. Sıvıdan gaza geçerken tekrar ısı alır, gaz haline gelir. Peki gazdan sonra ne olur? Bu plazma halini yeni görüyor olabilirsiniz. Biraz onu açmak istiyorum. Şimdi bir gaz ısıtarak örneğin şöyle yapalım. X2 ile X2 sıvısı, şu aradaki bağı kopardığım zaman X2 gazına dönüşür, değil mi? Peki tekrar ısıtmaya devam edersem ne olur? İşte ısıtmaya devam ettiğimiz zaman aldığı fazla enerjiyle beraber bu X2 gazından elektronlar kopar. Bu X2 gazının bir kısmı bulunur ortamda. Elektron kopmuş hali, örneğin elektron koptuğunda X artı olsun. Kopan elektronu da yazalım. Kopan elektron, iyon ve molekül hepsi aynı yerdedir. Bu yapıya biz plazma yapısı diyoruz. Şimdi geri dönüşünü nasıl söylüyoruz? Bu arada gazdan plazmaya geçişe iyonizasyon, tersine deiyonizasyon, de olumsuzluk eki getiriyor zaten. Gazdan sıvıya yoğuşma, sıvıdan katıya donma dendiğini biliyorsunuz. Gazdan katıya dönüşe kırağılaşma, katıdan gaza geçişe de süblimleşme dendiğini hatırlamış olduk. Şimdi burada bizi ilgilendiren bu geçişlerdeki neler oluyor? Biraz ondan bahsedelim. Şimdi öncelikle şu kırmızı oklar yönünde hep bir enerji alma söz konusu. Bu yapının en düzenli olanı katıdır, değil mi? Katıda moleküller böyle yan yana çok güçlü bağlarla istiflenmiştir. Güçlü bağ derken yani molekül içi bağ anlamında söylemiyorum. Moleküller arası bağlar oldukça kuvvetlidir. Siz ısıttığınız zaman moleküller arası bağlar zayıflar ve moleküller birbirinden Uzaklaşır. Daha düzensiz bir yapı. Gaza geldiğinizde ise bu arada hiçbir bağ kalmaz ve moleküller oldukça düzensiz, dağınık bir şekilde bir mekanı doldururlar. Şimdi maddenin düzensizliği artar deriz, değil mi? Katıdan gaza doğru giderken. Plazmayı artık kullanmayacağız çok fazla. Yani adı geçecek o kadar. Maddenin enerjisi artar. Peki nasıl artar? Biz katı moleküllerini ısıtırsak moleküller arası bağları kopartırız. O bağların enerjisi kadar ısı veririz. Buradaki bağlar kopar veya şuradaki bağlar ısıttım, bağları kopardım, sıvıya döndü. Sıvıyı tekrar ısıttım. Yani tekrar enerji veriyorum. O zaman enerjisi en yüksek olan kim olur? Gaz olur. Sürekli enerji alarak o duruma geldi çünkü. Maddenin yoğunluğu azalır dedik. Şimdi D eşittir M bölü V yoğunluk dediğimiz zaman bu formül hemen aklımıza gelsin. Biz şurada katıdan gaza doğru giderken bakın molekülleri kopardıkça hacim ne oluyor? Artıyor. Buradaki hacim artarsa öz kütle ne olur? Ya da yoğunluk azalır. Maddenin yoğunluğu azalır. Su hariç dedik. Biraz sonra değineceğiz. O yüzden üstüne durmuyorum. Endotermik olaylar gerçekleşir. Her birinde enerji alınmıştır. Alınan enerjilere, enerjinin alınması olayına endotermik reaksiyonlar diyoruz. Şimdi neler var, özellikleri nelerdir? Yine ilkokuldan beri bildiğimiz şeyler, şöyle bir tekrar edeceğiz. Tanecikler, katı halden bahsediyorum. Tanecikler arası boşluk çok azdır. Çok az olduğu için çekim çok fazladır. Belirli şekil ve hacimleri vardır. Bak bu önemli, ayırıyor diğerlerinden. En düzenli halidir. Maddenin en düzenli hali. Maddenin en yoğun hali. Çünkü hacmi en küçük, değil mi? Sadece titreşim hareketi yapar. Moleküller birbirine çok yakın olduğu için hareket edecek yerleri yoktur. Yani çok dar alanda olduklarını düşünün. Sadece titreşim hareketi yapabiliyorlar. Akışkan değildirler. Sıvılardan bahsedersek, sıvılar yine siz yaşamınıza tanık olduğunuz bir sürü sıvı var. Tanecikler arası boşluk katılardan daha fazladır. Sıkıştırılamayan akışkandırlar. Şimdi akışkan iki tane madde öğreneceğiz. Biri gaz, biri sıvı. Gazlar sıkıştırılabilen akışkanlar. Bunlar sıkıştırılamazlar. Belirli hacimleri yoktur. Nereye koyarsanız, işte bardağa koyduğunuzda bardağın neresine kadar geliyorsa o bölümün şeklini alır. İşte kovaya koyarsanız kovanın şeklini alır.
Titreşim ve öteleme hareketi yapar. Bakın katılarda çok az bir enerjiye sahip oldukları için sadece titreşecek kadar enerjileri vardı. Şimdi enerji biraz daha arttı. Hem titreşebiliyor hem de öteleme hareketi yapabilecek kadar enerjileri var. Daha fazla hareket edebiliyorlar. Birbirleri üzerinden kayıyorlar, akışkanlık yaratıyorlar. Enerjileri katı halden fazladır, akışkandırlar dedik. Gaz halinden bahsedelim. Tanecikler arası boşluk çok fazladır. Moleküller arasında çünkü hiçbir bağ yoktur. Şöyle birbirinden bağımsızdırlar. Bir etkileşim yoktur. Belirli şekil ve hacimleri yoktur. Yine hangi odaya koyarsanız odanın şeklini alıyorlar. İşte küçük bir depolayabileceğiniz bir şişeye koyarsanız oranın şeklini alıyorlar. En düzensiz haldir. Enerjisi çok fazla olduğu için katının yaptığı, sıvının yaptığı hareketin yanında bir de dönme hareketi yaparlar. Sıkıştırılabilirler. Burası çok önemli. Yani bu özellikten dolayı teknolojide çok yerde kullanıyoruz. Günlük hayatta da çok yerde kullanıyoruz. Şimdi şu gazı sıkıştırıp 5 tane tanecik var. Şöyle bir yere hapsedebilirim. Çünkü moleküller arasında çok büyük boşluklar olması gazın sıkıştırılabilme özelliği kazanmasına sebep oluyor. Akışkandırlar. Tüm gaz karışımları homojendir. Bu da gaza özel bir özellik. Ne olursa olsun işte başka bir gazla gelsin, homojen olarak birbiri içerisinde dağılırlar. Katı ve sıvılara göre yoğunlukları düşüktür. Niye düşük? Daha önce söyledik. Hemen yoğunluk denildiği an bunların moleküller arasında birbirinden çok uzakta olduğu için hacim büyük, büyük hacim, küçük öz kütle anlamına gelir. Evet, şimdi gelelim plazmaya. Plazmadan bahsettim biraz önce. Ne dedim? İyon, elektron, nötr atomların karışımına iyonize olmuş gaz ya da plazma denir. Plazmaya doğal örnek mesela alev, mum alevi ya da güneş. Şimdi ateş düşünelim, yani alev ya da ateş. Sıvı değil, gaz da değil. İkisinin arasında bir yapı olduğunu hepiniz farkındasınız aslında. Bu doğal plazmaya örnektir. Floresan lambada yapay plazmaya yani örnek olarak verilebilir. Tanecikler arası boşluk gazlardan az, katı ve sıvılardan fazladır. Bu da önemli çünkü biz hep ısıtarak daha geniş bir hacim kaplamasını sağlamıştık. Katıdan sıvıya geçerken hacim arttı, sıvıdan gaza geçerken hacim arttı. Ama tanecikler arası boşluk Plazmada çünkü çok tanecik bir araya geliyor. Hani biraz önce anlattım, işte X atomu var, pardon katyon var, elektron var, ilk molekül var. Hepsi bir arada olunca daha birbirine daha yakın yapı ortaya çıkmış oluyor. Nötral yapıdadır. Neden nötral? Çünkü bir X atomu kaç tane elektron verdiyse o kadar artı yükle yüklenir. Verdiği elektron sayısı da eksidir. Dolayısıyla ikisinin artı ve eksiği birbirini götürdüğünü düşündüğünüzde nötraldir. Elektriği iyi iletir. Elektronlarla elektrik iletkenliği söz konusudur. Belirli şekil ve hacimleri yoktur. Bunlara da akışkan diyoruz. Şimdi sırada su döngüsü var. Bu konuyla ilgili olarak, yani maddenin halleri günlük yaşamımızda nasıl karşımıza çıkıyor onu inceliyoruz. Şimdi su döngüsü dediğim zaman yine ilkokuldan beri bildiğiniz bir döngü var. Deniz ve göllerdeki sular buharlaştırılır. Buharlaştırılır derken yani buharlaşır demekle, bu doğal bir olay çünkü. Hani biz ayrıca laboratuvarda bazı şeyleri buharlaştırabiliriz ama bu dediğim doğal bir olay. Deniz ve göller buharlaşır. Oluşan buharlar soğuk, yeterince soğuk atmosfer tabakasıyla karşılaştığında yağmur, kar, dolu şeklinde tekrar yeryüzüne döner. Buna su döngüsü diyoruz. Şimdi bu su döngüsü veya suyun yapısı, suyun özellikleri ne gibi yaşamsal sonuçlar doğuruyor ona bakalım. Su donduğunda hacmi artar demişiz. Şimdi hacim arttığında öz kütlesi ne olur? Yine aynı şey. Hacim arttı, öz kütlesi azaldı. Şimdi denizi düşünelim. Suyun bir kısmı dondu. Donan kısım ne yapacak? Öz kütlesi azaldığı için yüzeye çıkacak. Yani denizler ve göller yüzeyden donarlar. Yüzeyleri donmuş olur. Bu çok önemli bir olay çünkü denizin içindeki yaşamın veya gölün içindeki yaşamın devam etmesini sağlar. Ayrıca ne sağlar? Ayrıca yalıtım sağlar. Yani bir ısı yalıtımı oluşturur. İşte dışarıda eksi 20 derecede bir sıcaklık olsa bile işte artı 4 derecelerde ya da suyun altında en fazla işte 0 derecelerde bir soğukluk, soğuk ortam yaratmış olur bu şekilde. Suyun artı 4 derecede yoğunluğu 1 gram bölü santimetre küptür. Şimdi bütün maddeler Katıya doğru giderken yoğunlukları artar. Suda moleküller arası uzaklık artı 4 derecede en küçük pozisyona geldiği için yoğunluğu en büyük olduğu nokta artı 4 derecedir. Yani sıvı hali en yoğun halidir. Katı hali yani daha az yoğundur. Sadece su ile ilgili bir özellik. Başka maddeler de var ama biz orta öğretim programında sadece suyu görüyoruz. Su döngüsü doğal olarak yapılan su arıtımıdır. Bu da çok önemli bir denge yaratıyor hayatımızda. Ne yapıyor? Örneğin kükürt tozlarıyla ya da işte karbondioksit, baca gazları vesaire ile kirlenmiş havayı düşünelim. Bu hava kirliliği nedeniyle sular da kirleniyor. Yağmurlarla sular kirleniyor. O kirli su hava ısındığında buharlaşmaya başlayacaktır. Buharlaştığında ne olacak? İçindeki su buharı tanecikleri moleküller arası çekim kuvveti yenip gaz haline geçecek. Ama onun içinde kalan katı partiküller, yani kirlilik yaratan partiküller aynı sıcaklıkta buharlaşmayacak. O zaman doğal bir şekilde bir arıtım yapıyor. Yani buharlaşan su biraz önce yağmurla yağan sudan çok daha temiz bir su haline gelmiş olacak. Bu doğal bir arıtımdır. Peki atmosferdeki su buharına ne denir? Nem denir. Bunu günlük yaşamımızda yine çok duyuyoruz. Örneğin Karadeniz bölgesi nemli bir bölge. Daha fazla su buharı var. İç Anadolu nemsiz, Karadeniz'e göre nemsiz bir bölgedir. Su insan vücudu için de çok önemlidir. Küçük bebeklerin vücudunun %70'e yakını suyla doğdukları söylenir. Büyüdükçe su oranı azalır ama vücudumuzun gene de çok önemli bir bölümü sudur. Endüstride hal değişimi bu konuda yine karşımıza çıkacak olan başlıklardan biri. Şimdi hal değişimi, şu anda katı, sıvı ve gaz hallerini gördük. Bunlar maddelerin bu halleri hayatımızı nasıl kolaylaştırıyor? Bunları nasıl kullanıyoruz? Bunlardan bir tane örnek LPG, bu sıvılaştırılmış petrol gazı. İngilizce baş harfleri liquid petroleum gazdan geliyor. Sıvılaştırılmış petrol gazı dedik. Ne işe yarar? Neden sıvılaştırırız? Çünkü sıvılaştırmak demek ne yapıyoruz? Gazı moleküller birbirinden çok uzakken sıvılaştırdık. Molekülleri birbirine yaklaştırdık. Ne oldu? Daha az yer kapladı mı? Bakın şuradakinden daha az yer kapladı. Dolayısıyla daha küçük hacimlerde depolama şansımız var ya da taşıma şansımız var veya kolay kullanma şansımız var.
Peki LPG'nin içinde ne var? Propan %30 ve propan ve bütan gaz karışımından oluşmuştur. Bunun aslında şuraya yüzde yazmayı unutmuşuz. %30 ise %70 demek gerekirdi. Onu atlamışız. Yaklaşık %30'u propan, %70'i bütandır. Renksiz, kokusuz ve havadan ağır bir gazdır. Şimdi bu özelliği biz kullanım sırasında sıkıntı yaratmasın diye bir gaz kaçağı olduğunda anlamak için içine metil merkaptan denilen bir koku ilave edilir. Dolayısıyla bir gaz kaçağı olduğunda kokusundan bunu biz günlük yaşamda hissederiz. Bu LPG ile ilgili şunu da bilelim. 250 litre LPG'yi sıkıştırarak 1 litrede taşıyabilme olanağımız var. Bakın 250 litre ne kadar büyük bir hacim, 1 litre ne kadar küçük bir hacim. Hayatımızı oldukça kolaylaştırıyor bu sıvılaşma meselesi. Peki nerede kullanılıyor? Araç yakıtı olarak LPG'li araçlar oldukça yaygın ülkemizde de. Hatta birçok normal benzinli araçlar daha ekonomik olduğu düşünülerek LPG'ye dönüşüm yapılıyor satıldıktan sonra ya da o şekilde üretiliyor. Yemek pişirme işimize yarıyor. Mutfaklarda kullanıyoruz ya da pikniklerde kullanıyoruz. Sizler belki de bilemiyorum bu videoyu izleyen gençler hangi kesimin gençleri ama eğer doğal gaz gelen şehirlerde yaşıyorsanız, doğal gazınız varsa bunu pek kullanmıyorsunuz, bilmiyorsunuz. Ama kırsalda yaşıyorsanız veya şehrinize henüz doğal gaz gelmediyse tüpler satın alıyorsunuz. O tüplerin içinde LPG'ler vardır. Isınma amaçlı katalitik sobalar vardı ya da değişik sobalar. Bu tüplerle yakıt olarak tüpler kullanılıyor. Bu şekilde ısınma amaçlı da kullanılabilir. Gelelim LNG'ye. Bu nedir? LNG ise yine Liquid Natural Gas, yani sıvılaştırılmış doğal gaz. Şimdi doğal gaz günümüzde haber izlediğinizde hemen hemen her haberde ya aldığı zamlarla karşınızdadır veya doğal gaz işte Bakü-Ceyhan boru hattı gibi boru hatlarıyla karşınızdadır. Çok sık duyduğunuz bir kelime. Bu doğal gazın %90'ı metan, %10'u etan ve diğer gazlardan oluşur. Etan, propan, bütan gibi diğer gazlar da vardır. Ama burada karşımıza şunu bilmek gerekiyor. %90'ı metandır.
Yakıt nerelerde kullanıldığına bakalım. Yakıt, elektrik üretimi, yani büyük anlamda şeyler, doğal gazla santraller, çalışan santraller vardır. Ülkemizde de doğal gazla çalışan santraller vardır. Aslında ne kadar akıllıca durup düşünmek lazım. Bilemiyorum sizin bakış açınız nedir ama dışarıdan doğal gaz gelen, dışarıdan satın aldığımız doğal gazla bir santral kurmak pek de mantığa uygun gelmiyor bana, bilemiyorum. Buhar eldesi gibi birçok alanda kullanılır. Yine doğal gazla ısınabiliyoruz evlerde, işte fabrikalarda üretim yapılabiliyor. Peki bütün bunları biz LPG, LNG neden yapıyoruz? Neden sıvılaştırıyoruz? Kolay taşımak için, kolay depolamak için ve kolay kullanabilmek için yapıyoruz. Şimdi gelelim soğutucu akışkanlara. Soğutucu akışkan nedir? Soğutucu kelimesinden fark etmişsinizdir. Soğutucu akışkan buzdolabı, klima gibi ortamı soğutan aletlerde kullanılan gazlardır. Bu gazların özelliği nedir peki? Buharlaşırken ortamdan ısı alarak ortam sıcaklığını düşüren maddelerdir. Endotermik bir tepkime olduğunu düşünün. X gaz olsun artı ısı, ısıyı alacak. Gaz değil tabii ki sıvı. Bu sıvı ısıyı alıp gaz haline gelecek. Evet. Ne yapacak? Ortamın sıcaklığı da bu şekilde düşmüş olacak. Peki bunların nasıl özellikleri olmalı? Yani her gazı kullanabiliyor muyuz soğutucu akışkan olarak? Aslında eskiden kullanılıp bugün terk edilen gazlar var. Mesela klor, amonyak, freon 12 gibi gazlar eskiden kullanılıyordu. Bunların toksik etkileri nedeniyle mesela freon ozon tabakasını deldiği fark edildikten sonra bunlar terk edildi. Günümüzde bütün bu gazlar kullanılmıyor. Bunların yerine puron gazı kullanılıyor. Bu gazların özelliği şuydu. Uygulanabilir basınç altında kolay sıvılaşmalı. Yani çok ciddi ekonomik yük olmamalı. Kolayca belirli bir basınçla hemen sıvılaştırıp ve genellikle de kolay bir şekilde gaz haline geçmesini bekliyoruz. En önemlisi çevreye zarar vermemesini bekliyoruz ayrıca. Maliyetinin çok düşük olmasını bekliyoruz.
Bunun dışında kritik sıcaklığı yüksek, kaynama noktası düşük olmalı. Yani çok geniş bir aralıkta kullanabileceğimiz sıcaklık aralığına sahip olmalı. Yani şunu demek istiyorum. Mesela kritik sıcaklığı işte 110, kaynama noktası da 108 olursa bunu kullanamazsınız. Ama kaynama sıcaklığı 108, kritik sıcaklığı da 258 ise bu çok rahat kullanılabilir. İtici gazlara gelelim. İtici gaz neye diyoruz? Burada da isim biraz anlatıyor aslında ne dediğini. Sıkıştırıldığında kolaylıkla sıvılaşabilen ve üstündeki basınç kaldırıldığında genleşerek gaz haline geçebilen gazlara deniyor. Kolayca sıkıştırdık, yani bir ufak bir basınç kullandığımız an sıvılaştı ve basıncı ortadan kaldırdığımızda gaza geçti. Bunları biz hemen hemen hepimiz, özellikle beni dinleyen şu anda sizler kullanıyorsunuz. Deodorantlar kullanıyorsunuz, saç spreyleri kullanıyorsunuz veya tıraş köpükleri üzerine basıyorsunuz ve içindeki madde dışarıya çıkıyor ve bunu kullanabiliyorsunuz. Buradaki itici gaz yardımıyla, buradaki işlem itici gaz yardımıyla yapılan işlemdir. Böcek ilaçlarında da kullanılıyor. Günümüzde itici gaz olarak floroklorokarbon eskiden kullanılıyordu. İşte dediğim gibi bu da ozon tabakasını delen bir madde olduğu için terk edildi. Onun yerine diazot monoksit ve karbondioksit günümüzde itici gaz olarak kullanılıyor. Dersimi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım işe yaramışımdır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.